Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TEB hesabınızı internet alışverişine nasıl kolayca açabilirsiniz arkadaşlar? Bunun en kolay yolu Cepteteb uygulaması üzerinden bu ayarı yapmak arkadaşlar. Öncelikle Cepteteb hesabıma giriş yapacağım arkadaşlar. Şuradan giriş yap diyorum. Hesabıma giriş yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Giriş yaptıktan sonra sol üst köşede arkadaşlar ayarlar ikonu var. Tıklıyoruz. Burada hesap ayarları, hesap paylaşım, izin iptali, kart ayarları seçeneği var. Üçüncü seçenek kart ayarları seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hesabınızla ilgili bir özet gibi böyle bir şey çıkacak. Buna tekrar tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu aşağı kısımda internet alışverişlerinde kullanım seçeneği var. Gördüğünüz gibi benimki kapalı. Şöyle aç diyorum. Kartınız yurt içi ve yurt dışı internet alışverişleri için kullanıma açılacaktır. Onayla diyorsunuz. Bu vakitten sonra artık kartınız internet alışverişlerine açık olacak arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar.